Kapalı.
Tamam, böyle kalsın.
Lentilo değil mi bu?
Bu lentilo.
Lentilo.
O şey şöyle yapalım mesela. Isırtalım.
Isırtıyorum.
Tabii ısırtalım.
Kapatıyor, basıyorum.
Tamam, basalım. Tamam. Şöyle. Öyle tutacağız. Şu şeyler araya girer mi? Evet. Paper point olacak orada. Yavaşça. Şimdi bunun azlığına çokluğuna göre şey yapacağız. Nasıl olsa şöyle, tamam, şöyle. Yine yavaşça. Aldık. Bu kadar yeter. Daha zayıflatmaya gerek yok. Bir yıkayalım.
Şimdi önce muayenede kedinin dişinin kırık olduğunu gördük. Önce genel durumuna baktık. Ağrı belirtisi var mı yok mu ona baktık. Tek taraflı bir ağrısının olduğunu keşfettik. Dişte pulpanın açık olduğunu gördük. Biz de önce kanal tedavisi yapmaya karar verdik. Kanal tedavisi yapıldı, geçici dolgu yapıştırıldı. Ondan sonraki süreçte hasta sahibine şu soruldu. Altın mı metal mi hangisinden yapalım? Hasta sahibimizin de altın olmasını istedi. Biz de aynı şekilde altından bir kalıp oluşturuldu. O şekilde dolgu yapmış olduk.
Ne kadarlık bir altın kullandınız hocam?
Yaklaşık 1.2-1.4 o civarlarda bir altın kullanmış olduk.
Yaygın bir durum mu yani bu tarz altın kullanılması veya?
Türkiye'de çok görünen, hatta benim gördüğüm kadarıyla hiç görülmemiş bir şey ama tabii yapılmış, literatüre geçmemiş farklı bir şey vardır. Onu bilmiyorum ama internette baktığımızda, araştırdığımızda çok sık yapılan bir uygulama değil.
Şu an peki hastanın durumu nasıl hocam?
Hastanın durumu çok güzel. Yemek yemeye devam ediyor. Burada kanin dişlerin görevi aslında yemekten ziyade ısırmak, tutmaktır. Hasta sahibini gayet güzel parçalıyor, ısırmaya devam ediyor. Herhangi bir problemimiz yok.
Uyumu da
Gayet güzel. Altının buradaki avantajlarından biri ağırlık ve uyum. Ağırlık ve uyum da gayet güzeldi. Şu an bir hafta, 1,5 hafta geçmesine rağmen hiç sanki bir şey takılmamış gibi hayatına devam ediyor.
Oğlum.